Ekşın'dan hepinize merhaba. Ülkemizin en önemli film festivallerinden Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali başladı ve tüm hızıyla devam ediyor. Yarın akşam yapılacak, cumartesi akşamı yapılacak ödül töreniyle de ödüller sahiplerini bulacak. Bugünkü konuğum festivalin danışmanlarından sevgili arkadaşım Esin Küçüktepepınar. Esin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Evet, anonsumda da dediğim gibi festival tüm hızıyla sürüyor. Sen de festivalin danışmanlarından birisin. Ana başlık olarak festivalde cinsiyet eşitliğini hazırladık. O konuyla başlayalım istiyorum. Yarışmadaki cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir yıl bu yıl dedik. Hadi, bu neyi anlatıyor, bu neyi ifade ediyor, senden dinleyelim.
Hı hı. Biliyorsunuz dünyada da festivallerin hedefi bu. Yarışmalarda özellikle cinsiyet eşitliğinin sağlanabilmesi. Bu yıl Adana'da bunu sağladık ama tesadüf diyelim. Hani hoş bir tesadüfle yeni sinemacılarımız var, yeni enerjiler var. Yaşları ne olursa olsun. Çok çok iyi bir başlangıç oldu. Dört kadın yönetmenin. Zaten genelde de ilk ve ikinci filmler. Ama yönetmenlerin kadın olması çok iyi bir sürpriz oldu diyebiliriz. Dolayısıyla uzun zamandır film yapmayan, ikinci filmiyle gelen Çiğdem Sezgin, özellikle Suna hatırlayabiliriz. Bana Karanlığını Anlat İstanbul'dan yarışmıştı. Gizem Kızıl var. Kabahat, Ümran Safter'i belgeselleriyle tanıyoruz. Bu sefer ilk uzun metrajlı filmi. Gayet incelikli yapılmış bir gençliğe geçiş öyküsü. Ve Bir Zamanlar Gelecek yine Serpil'den, Serpil Altın'dan bir ilk film. Gayet geleceğe dair adındaki ironiden de anlaşılacağı gibi geleceğe dair kafa yoran genç bir enerji var.
Evet. Peki o zaman kısaca diğer 4 yarışma filminden de en azından isimleriyle bahsederek bu bölüme dair söyleyeceklerimizi söylemiş olalım.
Tabii ki, tabii ki. Evet, Diğer sinemacılarda tabii ki Ziya Demirel'den başlayalım. Ela Hilmi ve Ali bir ilk film, genç bir enerji. Mendirek, Cem Demirer kısa filminden sonra karşımızda ilk filmiyle. Erkek kalınlığını alışa geldik maalesef. Şiddete başvurmadan altını çizmeyi başaran bir film Mendirek. Aynı zamanda Yaban var, İstanbul'da yarışmıştı.
Hı hı.
Tarık Davud'un, hatırlarsınız. Dolayısıyla bence gayet güzel bir karışım oldu yeni enerjilerle birlikte. Ve elbette yine bir ilk film Ali Kemal Güven'den Çilingir Sofrası yılın zaten en iyi sürprizlerinden birisiydi film olarak.
Evet. 8 yarışma filmi cumartesi akşamı yapılacak olan ödül töreniyle sahiplerini bulacak. Özcan Alper jüri başkanlığında işte Nazan Kesal, Fahir Atakoğlu, Gökhan Atılmış, Levent Özdilek, unuttuklarım varsa sen hatırlat lütfen Esin.
Evet, Julia'yı da unutmayalım.
Hı hı.
Ukrayna'dan jüri üyemiz. Maalesef şu anda Kiev'de ve savaş nedeniyle gelemedi. Önceden ayarladık. Tabii ki bize Zoom toplantılarıyla katılıp jürimizle fikirler paylaşılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün dünyadaki gidişatı da dikkate almamaya çalışarak jürimiz film izlemeye devam ediyor.
Peki, onun dışında ne gibi sürprizler oldu, ne gibi heyecanlar yaşandı ve ne gibi konuklar Adana'yı bekliyor? Biraz bunlardan da bahseder misin bize?
Tabii adı üzerinde festival, gayet hoş sinemacılar etkinlikleri zaten saymak bayağı birkaç program olabilir.
Hı hı.
Altın Koza tabii ki yıl boyunca da etkinlikler yapıyor ama festival boyunca gondolda sinema, açık havada sinema bunlar devam ediyor. Ama festivalin tam çekirdeğinde dünya sineması da var, onu söyleyelim.
Hı hı.
Cannes'dan, Locarno'dan en taze filmler bizimle birlikte ve ilk kez Türkiye'de Altın Koza'da gösteriliyor. Bunların arasında bugün Kızlar Toplandık, Bütün Kızlar Toplandık adlı filmimiz var. Çok yakınımızdan geliyor. Yahudi ve Arap kadınların bir arada kaynaşma çabalarını güzel bir hayal gücüyle halk evi gibi bir yerde anlatıyor. Bugün konuğumuz çok ünlü Filistinli İsrail vatandaşı. Amal Murkus geliyor, Emel diyelim. Bugün filmini sunacak. Konuklarımız arasında klasiklere de yer verdiğimiz için Hindistan'dan bir akademisyen ve film eleştirmeni var.
Hı hı.
O da Apu Üçlemesi, Satyajit Ray'ın çok ünlü, onu da 101 yaşı dolayısıyla gösteriyoruz. Festivalde konuşmuştuk seninle.
Çevre sorunları ki bununla çok bağlantılı olarak yoksulluk, savaş, hep bunlar birbiriyle iç içe ve 100 yıllık zaman diliminde de maalesef çok da değişen bir şey yok.
Hı hı.
Dünya sinemasındaki yepyeni filmlerde de aynı temalar, benzer temalar var. Klasiklerimizde de Bresson, Sinematek İşbirliği'yle gösterdiğimiz filmler var. Senem Erdin'e de burada filmleri sunacak klasikler bölümünde.
Hı hı.
Yenilerde de biliyorsun Cannes'da çok öne çıkan Dardenne Biraderler'den, Kore'de filmi Bebek Servisi, Mungiu'nun filmi son Manyetik Rezonans ki bunu maalesef yakın zamanda kaybettiğimiz sevgili eleştirmen arkadaşımız Murat Özer anısına gösterdik ve göstermeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Bugün bir gösterimi daha var. Daha birazcık daha hisli bir şey söylemek istersem dünya sinemasını festivalin direktörü Kadir Beycioğlu'na adadık. Bu yıl onsuz yapıyoruz.
Hı hı.
Biliyorsun geçen sene de çok festivalin başlamasına çok az kala kaybettik onu. Çok seveceğini düşündüğümüz bir program hazırladık. Çünkü dünya sineması geleneğini de o festivale getirmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla şahane filmlerimiz var Kadir için.
Hı hı.
Çevresel tabii çevreye geçersek inan böyle bir aksiyon filmi tadında kalp insanın sıkıştıran filmler var. Hassas Mevzu gibi. Brezilya'dan Filipinlere bir yerlere çökmek, bir yerleri talan etmek ve doğayı tabii ki en başta ve buna karşı çıkan da vatandaşların mücadelesini anlatan filmler ön planda diyebilirim.
Esin, ben de o zaman hem Murat'ı hem Kadir'i sevgiyle, saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Peki şunu merak ediyorum bir taraftan da. Merak etmiyorum, daha doğrusu duyuyorum sık sık. Biraz da senin ağzından duyalım. Adana yeni salonlara kavuşmuş. Festivali filmlerin gösterildiği salonlarda İstanbul'u kıskandıracak güzellikte konfora, projeksiyona, ses sistemine sahip salonlar varmış. Kıskanmadım değil uzaktan.
Gerçekten çok çok mutluyuz. 01 Adana AVM. AVM deyince hepimizde bir önyargı oluşuyor başta.
Hı.
Ama sinemaları gördükten sonra hiçbir sorun olmadığını görüyoruz. Neyse ki şahane salonlar, çok yeni zaten yapılmış bir bina. Projeksiyonlar, şahane salonlar, konforlu. Ayrıca çok amaçlı bir salon var. Galalar orada yapılıyor.
Hı hı.
Ama böyle bir festivali herkes bir araya toplayan, hemen Berlin'de, Cannes'daki gibi hemen yan salona geçebileceğiniz, başka bir filmi takip edebileceğiniz müthiş bir konfor tabii ki. İstanbul'da elimizden geleni yapıyoruz ve Beyoğlu'nda bir takım hala eski ruhu korumaya çalışıyoruz. Bu da büyük bir başarı. Adana'da da bir festival merkezi yok henüz sinemalarla ama bu sene bu 0-1 durumu bizi çok çok mutlu etti.
Hı hı. Rahatlattı.
Evet, gerçekten konforlu film izleme keyfi için herkesi bekleriz.
Hı hı. Peki başka ekleyeceğimiz bir şey var mı acaba Esin?
Ben hala tabii yerli yarışma devam ediyor. Yarın akşam ödüller verilecek ama pazar günü de gösterimler devam ediyor. Yani daha 3 günümüz var. Fakat ben dünya sinemasındaki bir iki filmi de öne çıkarmak isterim. Corsage gibi çok ses getiren filmler.
Hı hı.
Ukrayna'daki savaşa içeriden ve kadın bakışıyla kelebek görüşü var. Dedik ya böyle dünyada her yerde yeni ya da eski sıkışmışlık duygusu var ve bu sıkışmışlık duygusu da yani 1976 gibi bir Şili filminde darbelerin etkisini sıradan vatandaşın şimdi de benzer ruh durumunun yaşanması açısından çok çok ilginç. Hem film iyi hem de durduğumuz yerde bizi oturtturmayan filmlerden şöyle bir silkelenmek gerekiyor. Çünkü tam da o dönem çok genel bakacak olursak hem diktatörlük döneminin şiddetini, siyasi iktidarın işbirliğini maalesef dini, kilise ve burjuvanın işbirliğini anlatıyor ve sıradan vatandaşın sıkışmışlığını. Bunu niye bu kadar uzun anlattım? Çünkü genelde de zaten bütün filmlerin dön dolaş geldiği yer o çaresizlik hissiyatı. O çaresizlik hissiyatından çıkmaya çabalıyoruz ama resmin aslında geneli böyle üç aşağı beş yukarı. Dolayısıyla evet, dünya sinemamız gayet şık. Jean Dardenne kardeşlerin filmlerinden falan da zaten dem vuracağız ama açıldığı zaman katalog ya da broşür şık, hoş, böyle bir festival havamız var yani.
Peki ellerinize sağlık o zaman. Dediğim gibi Antalya, Adana'da olmak vardı. Uzaktan da olsa Yaptığınız keyifli, kaliteli işi takip ediyoruz.
Evet.
Yarın akşam da umarız yine sinema kazanır. Keyifli bir ödül töreni olsun. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkürler. Hepimize iyi seyirler.
Evet, Ekşın'dan bugünlük de bu kadar. Önümüzdeki programda görüşünceye dek hoşça kalın.